Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Erdoğan'dan memur maaşı açıklaması. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti İstanbul Teşkilatı Bayramlaşma Programı'nda konuştu. Başkan Erdoğan, memur maaşlarına ilişkin olarak düzenlemeyi bayram sonrası meclisin takdirine sunacaklarını duyurdu. Başkan Erdoğan'ın konuyla ilgili açıklamaları şu şekilde. Bayram günleri özellikle depremzedelerimizle dayanışma göstermek için eşsiz fırsatlar. Hep beraber bu fırsatı değerlendirmemiz gerekiyor. Bu anlayışla devletimizin ilgili kurumları yanı sıra belediye ve sivil toplum kuruluşları ile depremzedelerimizin yanındayız. Gece gündüz demeden çalışıyoruz. altı yüz elli bin deprem konutundan üç yüz on dokuz binini tamamlayarak hedefimizi gerçekleştireceğiz. on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçimleri sonrasında hemen kolları sıvadık. Yetkin isimlerden oluşan güçlü bir kabine kurduk. Görevlendirmeleri neticelendirdik. Birer hafta ara ile yaptığımız kabine toplantılarında önümüzdeki dönemde atacağımız adımları belirledik. Birileri parti içi kavgalardan kafasını kaldıramazken biz milletimize olan sözümüzü yerine getirdik. Emeklilerimizin maaş ve ikramiyesini bayram öncesi yaparak hayır duasını aldık. Memur maaşlarıyla ilgili düzenlemeyi bayram sonrası hızlıca meclisimizin takdirine sunacağız. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.